Evet arkadaşlar, hepinize Yozgat ili Yerköy ilçesindeyiz. Yerköy'ün güzel şirin üreten köyü var burada. Delice köyü gerçekten her şey üretiyor. Zepse konusunda süper uzman, örnek bir köy. Çiftçilerimiz de örnek. Burada yakalan Kadir Ustam var. Sevgili ustam. Şefaat'te kendisi yeri dükkanda olmuş. Şefaat'te çalışmış kalmış. Pekmez Ünal Bey dedi. Ka- e, Bağda dedi pekmez kaynatıyorum dedi. Vuran mı dedi. Ustam dedim, her işi bırakayım yanına geliyorum. Evet, pekmez kaynadı. Evet, kazan da yerini alacak. Evet Kamil abla kolay gelsin, bereketli olsun.
Tamam mı?
Sağ ol, sağ ol, sağ ol, işin rast gelsin. Ha.
Kamil abla pekmez ne kadar çıktı? Bereket
Ne, ne kadar maşallah iyi
iki yüz elli kilo demiştik.
İyi çıktı değil mi?
çıktı, iyi çıktı. iki yüz elli üç yüz kilo çıktı
E, iyi.
üç yüz kilo.
vallahi.
Bunun müşterisi hazır değil mi? Var değil mi müşterisi?
He he he.
Var, hemen hemen var.
Randevulu hep şey.
Randevu.
He.
<laughs> Ha, görüyor musunuz değil mi arkadaşlar?
Evet, tabii.
Kamil abla anlatıyor. <laughs> Kamil abla üzüm, ne üzümü buranın? Ver mi bir tat vereceğim?
Vallahi yerli üzüm, yerli üzüm. Daha çok yerli üzümden güzel oluyor.
Yerli üzümü değil mi? Yerli üzümden güzel oluyor değil mi?
Hı hı.
Harika, şu üzüm bak güzelliğine bak arkadaşlar. Kazan ocakta pişti.
Tertemiz, jilet gibi, cındık gibi.
Rast.
Burası
Midye bak de ki, midye da garantili. Mi efendim bu midyeye kadar garanti.
geç şöyle konuş konuş geç. Evet.
Midyeden sonrası karışmayız efendim.
Midye, midye inene kadar garantili diyorsun değil mi?
He, garantili. Ondan sonra karışmayız efendim.
Karışma, pekmezin güzelliğini görüyorsun arkadaşlar. Harika. Kaynatmışlar gerçekten bu iş emek işi. Kamil abla da bu işi seviyor. Ben gördüm, ben onu gördüm kendinde. Sağ olsun, güzel bir şey. Veli Ustam'ın da on barnağında on marifet var. Veli Ustam da traktörün, arabanın var ya, motorların var ya, beyin takımının kalp hastası.
Ama taksiye bakmıyorum. Küçük araba. Küçük araba.
<laughs> Küçük arabaların kalp hastası.
Heh.
Çok.
Doktor, doktor doğru söylüyor bak Kamil ablam.
Doktora, doktora.
<laughs> Kamil abla yeşillik var mı? Hepsi bağ bahçe var mı burada?
Var var ha.
Var da yemeyekti. Böyle fazla yok bizde yani.
Ha yemeye var.
Yemiyorsunuz değil mi?
Evet. Fazla yok yani.
Dostum ne güzel arkadaş.
Şu kaşığın olsun.
Arkadaşlar Karanlıkdere'nin üzümleri pekmezle buluştu.
Ahtar bana. Tut ahtar.
Yerine aldı. Biz de kolay gelsin. Kamil abla buradan
Ha buyur.
bir şey mesajın var mı? Satmak istediğin mesela Yerköy, bu benim kanalım Yerköy'de.
Dostlara selam, yola devam.
Yola devam.
He.
Hadi, hadi kolay gelsin, bereketli olsun.
He.
Bak şimdi döküyorlar gerçekten tekrar ileğinden. Bunun ileğini özel değil mi?
Tabii canım, elbette. Yere koy hanım, şuna getirek mi?
Kolay gelsin, bereketli olsun.
İlacı yok, gübresi yok.
Hadi sen şey yap.
Yok.
Ben aktarayım, sen söyle.
He, doğal pekmez.
Doğal. Kamil abla ne demek? İlacı yok, bir şey yok diyorsun, gübresi yok diyen.
He he. He, doğal, doğal.
Doğal, tertemiz bir pekmez değil mi?
Ha, yiyeceğim şeyler de doğal yetiştirdik.
Tabii canım.
Yetiştir.
Ekmek toprağa koyuyor sadece.
Serde pekmez toprağa koyarız değil mi arkadaşlar?
He, nedir?
Tabii tabii. Hadi hanım.
Hadi kolay gelsin, bereketli olsun.
Seni